Değerli izleyicilerimiz, yeni bir arkadaşımız katıldı aramızda. Zeynep kırk dokuz yaşında. İlk eşinden beş çocuğu var. Şimdiki eşi e, otuz sekiz yaşında. O da Konya'da, sen de Konya'dasın.
Evet.
E, peki nerede eşin şu anda?
Çalışıyor. Belediyede çalıştığı için gel, izin alamadınız herhalde, bilmiyorum.
Dört kere resmi nikah için gitmişler. Şimdiki eşinin annesi babası rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Fakat dayıları varmış. Doğru mu anlatıyorum?
Evet.
Dayıları dört seferinde de engellemişler resmi nikahı.
Engel oluyor.
Zeynep de böyle kalmış ortada. Ee, şimdi çağrıda mı bulunmak istiyorsun eşine?
Evet.
Nerede şu anda dedin? Çalışıyor.
Evet, çalışıyor şu an.
Ne iş yapıyor?
Belediyede çalışıyor.
Belediyede çalışıyor. Temizlik görevlisi olarak.
Evet.
Ee, ismi Ahmet.
Ahmet Almaz.
Peki e, buraya Ahmet geldiği takdirde e, dayıları yine bağlanıp der mi biz Zeynep'i istemiyoruz?
Daha önce istiyorlardı ama beni. Sonradan oldu ne olduysa.
Sonradan niye vazgeçtiler?
Bilmiyorum.
Daha önce nasıl yani izin verdiler mi evliliğinize?
E, hepsi vermişlerdi.
Heh.
Sonradan oldu. Bir yıl sonra, ben iki yıl oldu yani beraberliğimiz.
Senin çocukların beşi de sende mi, yanında mı?
Hayır, evli.
Çocuklar da kocamanmış.
Evet.
Biri otuz yaşında, biri yirmi beş yaşında, biri yirmi dört yaşında, biri on dokuz yaşında, en küçüğü on altı yaşında. Çocuklar büyümüş yani. on altı yaşındaki nerede Zeynep?
Aynen. Yanımda onunla beraber geldim.
Ha.
Eren'le.
Bir tek o yanında galiba.
Ha, yanımda değil.
Ha.
O da Dinar'da duruyor. O yüzden yanıma gelip gidiyor beni özlediği zaman.
Kimle kalıyor dedin?
Orada çalışıyor ya Dinar'da.
Tamam.
Çalıştığı için orada yatılarak kalıyor çocuk.
Ha. Diğerleri evliler.
Evet.
İyiler yani. Çocukların iyi. Görüyorlar mı seni? Sen görüyor musun onu?
Çocuklarım beni görmeye geldiler. Ahmet abilerini seviyorlar yani.
Hı.
Ondan ayrılırsam beni reddedecekler zaten. İstemiyorlar.
Neden?
İste Seviyorlar ama Ahmet'i.
Ama ayrılık olursa, olursa da...
Benim ailemle sorunum yok. Annem bilen seviyor yani. Ama şimdiki Ahmet'in ailesinde sorun var galiba. Neden var bilmiyorum.
Peki neden istemiyorlar artık seni? Ahmet'e zarar mı verdiğini düşünüyorlar acaba?
Hayır, ben zarar vermedim. Zarar verdiğimi sanmıyorum yani.
Seslen buradan Ahmet'e.
Evet. <clears throat> Ahmet, beni duyuyorsan seni seviyorum. Bir an önce buraya gelmeni istiyorum. Nikah yapılmasını istiyorum yani.
Amcası ve dayısı istemiyor ha?
Evet, bir an önce nikah kıyılmasını istiyorum yani. İki yıl oldu. Nikahsız durdum yani.
E çünkü ben e, izin vermeme sebebini şöyle anlıyorum. Ahmet daha önce hiç evlenmemiş.
Evet.
O yüzden amca ve dayılar da böyle bir evli.
Hay kabul etmişlerdi yani.
Sonra niye vazgeçtiler kabul ettilerse?
Çünkü ben onu bulmadım, o beni buldu. O çünkü benim ilk eşimden olan dayısı, dayısı var.
Hı.
O bulmuştu yani.
Hı.
Beni aramıştı, onlar beraber çalışmışlar dayımla. E, beraber çalışmışlar. Sana bana bir gün telefon açtı. Yeğen, yeğenim var demiş, onunla konuşmuşlar.
Hı.
Onlar da beraber oldular, beni aradılar. Ben dedim evliliği düşünmüyorum dedim şimdi dedim.
Sen çalışıyor musun?
Ha, hiçbir yerde çalışmıyorum.
Evde oturuyorsun.
Evet. O yüzden e, evet.
Ahmet bakıyor muydu sana? Bakıyordu.
Bakıyor.
Seviyor mu seni?
O da seviyor, ben de onu seviyorum yani. Çocuklarım da onu da seviyor. Yani gelir ama izin alırsanız gelir.
Gelir mi?
Şu an çalışıyor yani. Ben buraya izinsiz başvurmuştum.
Hı.
Ama Ahmet biliyor. Konuşmuştunuz, ekipleriniz konuştu.
Ahmet'in sana olan aşkından eminsin yani.
Evet, eminim.
Peki hayatım, aramıza hoş geldin.
Telefonu açabilirsiniz de.
Otur Zeynep'ciğim. Ahmet'e seslendi. Ee, inşallah Ahmet gelecek. Bakalım ne olacak. Nazar burada, Aykut burada. Aykut'un annesi Cemile Hanımcığım burada. Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi değilim ben.
Neden?
Nazar'a bir sorar mısınız? Dünkü taktığım bilezikler nerede?
Abla ben sekiz tane olmadan kabul etmiyorum.
Geri veriverdi bana.
Sekiz tane olacak. Onu ben seviyorum kolyeyi.
Veri bunları tamamla da diyor, ondan sonra diyor çık da diyor, yayında tak diyor.
Kolye durabilir.
Geri iade etti bana bilezikleri. Kolyesi duruyor, onu seviyormuş.
Sekiz tane istiyorum.
Kordon duruyor ama onu sevmişim.
Sorun bakayım bir. Ne, onu seviyormuş.
E, tamamlayıp da mı versin?
Ha, öyle diyor.
Evet, sekiz tane olmazsa kabul etmiyorum.
Hasan Bey halloldu mu ki bilezik kavgası yapıyorsunuz şu an? Hasan Bey? Ne yapacağız Hasan Bey'i? Sultan nerede? Sinan Bey ne oldu?
Abla onlar vallahi sosyal medyadan saydırıp duruyorlar.
Evet, ben dün Sinan Bey'in sosyal medyada görüntüsü benim önüme düştü. Ama onu önceden mi çekmiş anlamadım.
O önce abla dün...
Önce o hani Aydoğan abiye sesleniyor.
Aynen aynen o önceki mevzu
He, diyor ki ben diyor karımı Sultan'ı ben çok seviyorum diyor. Sultan'ı diyor elimden kimse alamaz diyor. Gördüm. Sultan diyor benimdir diyor. Bizim aramızda problem yok diyor. Ee, yani buraya gelmeme nedeni de bence Sultan'ı kaybetme korkusu. Şu an peki e, Sinan Bey ile Sultan yan yanalar mı?
yan yanalar.
Yani programdan apar topar gittiler, burada ahkam kestiler.
İyiler mi? Evet.
Sonra abla yayına çıkmışlar, işte biz tekrar oraya geliriz.
Onu görmedim.
Kimseden korkumuz yok.
Onu görmedim. Onu bana.
Oraya gelirsek Aykut kaçacak yer arar falan filan.
Niye?
Niye olduğunu bilmiyoruz abla.
Niye kaçasın?
Öyle bir laf atmışlar. Biz de duyduk, hani izlemedik. So- sonuna yetiştik yani yayının. Böyle salladı, bir şeyler yaptı da madem bir şeyler yapacaktın buradayken niye yapmadın? Bir ay karşımda durdun benim.
Niye kaçtın gitti? Gerçeklerden.
Madem bana karşı bir gareziniz vardı, evlat olarak görmüyordun. Niye şimdi arkadan sallıyorsun?
O e, yani ne değişti anlamadım.
Abla sosyal medya isimleri bile Sultan'ınki sadece Sultan'dı. Sultan ve soy ismiydi. Şimdi Sultan Sinan yapmış. Hayır, yayından sonra ama aşkınız tazelendi.
Ya bize karşı şey yapıyor, komplo kuruyorlar işte, başka bir şey değil. Burada söyleyemedin, niye gidiyorsun arkadan konuşuyorsun yani? Burada o kadar laf söyledim sana, bunu yapman gerekiyor. Babamsın dedim, ben senin evladın değil miyim dedim.
Evet. Evet.
Hiçbirine cevap vermedin. Şimdi diyor ki oraya gelirsem Aykut kaçacak yer arar. Ne yaptın da kaçacak yer arayacağım ben?
Ben anlamadım ne olduğunu. Efendim Semra.
E, bence Sinan Bey ile e, Sultan bir barışık, bir dargın olsalar bile onlar kesinlikle aile saadetini bozmazlar.
He.
E, bura- buraya da işte tamamen bunların moralini bozmak için yapıyor.
Buraya niye sinirliler?
E, siz kendiniz ayrılmadıktan sonra Sultan'ın gücü yetmez sizi ayırmaya.
Kimsenin gücü yetmez abla.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Cemile Hanım buraya geldi. Olaylar patladı.
Evet.
Sen gitsen gelip burada otururlar ha.
Evet.
Yalan mı?
Zaten abla onun buradan gitmesi suçluluk psikolojisi, başka, başka bir şey değil.
Anladığım kadarıyla.
Bir insan haklı olsa burada hakkını arar yani. Der ki ben bunu yapmadım, bunu yapmadım. Annem oturdu karşısına, tarihiyle, saatiyle her şeyi şakır şakır söyledi.
Evet.
Bir insan yani yalan olsa konuşamaz bu kadar tarihiyle, saatiyle. E cevap vermedim burada benim anneme.
Evet.
Çektin gittin. Şimdi oradan sallıyorsun hala.
Sosyal medyadan sallıyorlar. Başka bir şey yok yani. Ben size dedim onun medeni cesareti yok. Yani benimle tartışabilecek gücü yok. Bir de o kadar çok yalan söyledi ki bütün gerçekler de bende ya. Ben konuşacağım diye.
Hı.
Ya ondan korkuyor. Ondan öyle şey yaptı. Böyle delirdi, koydu gitti bir bahaneyle yani.
Karambol mu yaptı?
Tabii tabii. O çünkü ben onun karşısında olduğum sürece kendini savunamayacak, yalan söyleyemeyecek. Ben dediği gibi benim hafızam çok iyidir.
Hı.
Tarih konusunda özellikle. Günü gününe, tarihi tarihine, saati saatine anlatırım ben. Biliyor huyumu. O yüzden yani. Korkuyor dedim. Gerçekten korkuyor. Dediğim çıktı mı? Kaçtı gitti gördünüz işte. Ben gelirsem korkar o, duramaz dedim size.
Şimdi Sinan Bey'in sinirlenip, öfkelenip stüdyoyu terk etmesini anlıyorum da Sultan niye gitti onu anlamadım.
Korktular, ayrı, ayıracağım ya onları, korktular. Nazar yuvalarını yıkmış ya, öyle dedi.
Ama senin ayırmandan önce Sultan ayrılık kararı almıştı burada.
İşte abla ne değişti ya, ne değişti?
İşte ne değişti?
Bizim yanımızdayken de sürekli Sinan onu arıyordu. Hani biz cuma günü gittik ya, sürekli arıyor, sürekli arıyor.
Evet.
Ondan sonra Sultan dışarı çıktı, girdi. Ondan sonra ben odama çıkıyorum dedi. Odasına çıktı. Ondan sonra da bize bile soğuk yaptı yemekte falan. Dedim tamam dedi Aykut. Bunun dedi niyeti belli dedi. Bunlar bize dedi oyun oynuyor dedi.
Burada gidince de her yerden engellemişler zaten. Ne güzel barıştı diye seviniyorduk, şey yapıyorduk.
Öyle mi?
Her yerden engelli basmışlar.
İkiniz de mi?
Ben de zaten numaraları yoktu.
Aykut'a engellemiş. Beni de engellemiş.
Babamın numarası yoktu. Bir tek Sultan ablanın numarası vardı. Beni engellemiş. Kardeşini engellemiş.
Ne değişti ben de bilmiyorum.
Ama şeyden görebiliyoruz yani. Sosyal medyadan görebiliyoruz.
E ben de görüyorum.
Unutmuşlar oradan engellemeyi.
Ben de görüyorum canım. E, önüme düşüyor yani bir şekilde girdiğiniz zaman e, zaten kime bakıyorsanız, sevdikleriniz kimse görüyorsunuz. Mustafa'yı görüyorum, Sümeyye'yi görüyorum. Görüyorum yani. Ama Sinan Bey'in o görüntüsü düştü. Ben dün dedim ya, Sultan Sinan Bey'den daha çok seviyor. Sinan Bey'in de Sultan'ı ne kadar çok sevdiğini o konuşmasında anladım. Onlar birbirini çok seviyor. Zaten ayrılmasınlar. Niye ayrılsınlar? Kimsenin onların ayrılmasını istediği falan da yok.
Ayrılmasınlar, biz de istemiyoruz.
Yok.
Cemile Hanım'ın da böyle bir şeyi yok kadının.
Hayır asla asla.
Yok canım yok, bitirmiş.
Ben dedim bak çocuğunu sakın ortada bırakma. Bak bir tanesi böyle anasız babasız oldu. Yüzüne dedim ben.
Evet.
Kız, yani Sultan'ın yüzüne.
Evet. Evet.
Yani bir de dedim bu kız çocuğu sakın böyle tek büyütmeye kalkma dedim. Bu adam normal değil işte ama doktora bile götürün dedim yüzüne dedim biliyor musun?
Evet.
Bir dedim eşini götür bir şey yapsın. Yani tedavi görsün dedim.
Evet.
Çocuğunu bırakma annesiz babası dedim. Ben büyütürüm diyor. Büyütseydim ben büyütürdüm. Tek başına olmuyor. Belli bir yere kadar büyütebiliyorsun. Ondan sonrası yok.
Doğru.
İlla o baba olacak yani. Olacak, hep eksik kalıyorlar çocuklar.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Her şey karnını doyurmayla olmuyor. Bir de sevgi denen bir şey var ya, işte o açlık kapanmıyor. otuz yaşına gelmiş hala sevgiye açım diyor. İşte bunu yaşatma dedim ben.
Bu,
Daha ne diyebilirim yani?
bu sözleri duyuyor musun Havva Nur? Diyor ki bak ne olursa olsun çocuğun babaya ihtiyacı var. Sen diyorsun ya alırım çocuğumu giderim.
Yok.
O da görmek istediği zaman görecek.
Hak ederse gör.
Görecek çocuğunu. Bu da sizin aranızda hep bir infiale yol açacak. Baban diyecek ki kapımın önüne yaklaşmasın. Ayrıldığınız takdirde. Baban diyecek ki kapımın önüne yaklaşmasın. Murat olacakları biliyor.
Hepsi, herkes dün gördü.
Ben, benim ne yapabileceklerimi. Bu en ufak burada yaptıklarım bu. Hani burada otelde kalmamıza rağmen yaptığım organizasyon bu. Dün doğum günü.
Ne yaptınız?
Mesela bak. Ne dün odasını A'dan Z'ye pastası, süslemesi, bütün ha gelemeyenler için de sosyal medya platformunu ayarladım.
Hı.
Sosyal medyadan açtım yayınımızı.
Hı.
Yayınımızda herkes sevenimizden, sevmeyenimizden hepsi oradaydı.
İzlediler.
Akşam mesela yayınımızı da açtık. Herkes oradaydı. Aykut Nazargil, Mustafa Sümeyye hepsi bizim odadalardı.
Havvanur ailen görmüş mü?
Güzelce kutladık.
Annen görmüş mü?
Bilmiyorum.
İlla ki
Aramadı mı?
Yok, aramadılar.
görmüşlerdir Seda abla.
Aramadı mı Havvanur?
Sadece teyzesi kutladı, ablam kutladı.
Sevim Hanım aramadı mı?
Hı hı.
E hani Kemal Esef'i seviyordu o.
Seviyor.
Ama doğum günü. Kaynanana kızıyorsun, annene kızmıyorsun.
Anneme niye kızıyor? Annem
Kaynanana kızdın dün. Dedin ki çocuğa güvendiğin dağlara kar yağdı dedin.
öyle oldu. Hani neredeler?
E senin annen de yok.
Benim annem gelmez zaten. Gelecek olsaydı ben doğum yaptığımda gelirdi.
Ama arar bir görüntülü göreyim der.
Görüntülü konuşmaz benim annem.
Söyler.
Dün mesela annemgil konuştular. Gördüler. E, dün akşam yayına da geldiler. Yayındalardı.
E bak.
Yayına gelmeyle iş olmuyor işte.
Ay sen de gelseler istemem çocuğu göstermem dedin. Gelmediler ne oldu bak dedin.
Gelmesinler, daha iyi oldu. Daha güzel oldu.
Durun ya. Vık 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 vık. Bismillah. Çekirdek ver şunlara. Bir sakin. Ben konuşuyorum, kızı cevap veriyorsunuz. Havvanur. Dedin ki gelirlerse çocuğu da göstermeyeceğim, vermeyeceğim demedi mi Murat? Sen de Murat da dedi ki sen, sen ne karışıyorsun, benim çocuğum alırım.
Yapmayacaktım. Yapmayacaktım.
E gelmediler gördük diyorsun.
En iyisini yaptılar. Daha güzel oldu.
Ya anladığım kadarıyla Havvanur,
E onlar da gördü ama.
Uzaktan görmeyle hiçbir şey olmaz. Uzaktan benim babam annem de görmüştür. Yayında benim annem babam da görmüştür.
benim anla, anladığım şu. Havvanur senin ailende, Murat senin ailende sizi bıraktılar. Terk edildiniz.
Ya bizi bırakırlar da annem annem de babam da hele babam hele hele babam annemi
Benim annem de bırakmaz çocuğu.
Ama çocuğun ilk doğum günü aramadı annen.
geçtim.
Aramayabilir.
Tamam da aramamasının sebebi kızgınlık. Torununun ilk doğum günü be. Aa ne mevhumsuzsunuz ya. Mevhum söyleyemedim.
Daha doğum gününde doğum gününde aramayan, gelmeyen, efendime söylemiyorum.
Mevhumunuz yok be.
Ben sünneti çok merak ediyorum.
Ona hiç gelmezler.
Senin ailen de gelmez.
Benim ailem gelmeye geç. Sünneti yapacak olan babam zaten.
Sünneti nasıl senin baban yapacak ya?
Bütün organizasyonu babam ayarlayacak.
Göreceğiz. Göreceğiz. Yapsın da görelim. Hadi şimdi yarın yapsınlar.
Bir de öyle bir durum var. Bu çocuk sünnet olacak. Ee,
Yarın yapsınlar hadi. Gelsinler de yapsınlar.
Ya babam yapar.
Yarın gelsinler de yapsınlar.
bunu hangi anlamda söylüyorsun? İşte doğum gününü yaptığı gibi sünnette yapacak adam.
Kim?
E Murat ailesini de çağıracak.
Babası diyor.
Tamam babam, tamam babam sünnetini yapacak.
E tamam ay.
Hı, lafta yapar. Lafta herkes yapar.
Hayır, sen kabul müsün?
Değilim.
Babam sünnetini yapacak olsa, tamam bütün sünneti bana ait dediği zaman kabul müsün?
Hı hı. Niye bu zamana kadar yaptırmadı?
Bu zamana yaptı. Daha bismillah çocuk daha bir yaşında.
Millet doğar doğmaz yaptırıyor.
Bir yaşında.
Ya, acelesi yok daha.
E doğunca hastanede de yapıyorlar canım.
Yani millet doğar doğmaz yaptırıyor. Şimdi mi aklına geldi?
Niye acelesi yok?
Aha bir de sünnet davası çıktı başımıza.
Kendin de yaptırmadın.
Devam ediyoruz.